Vestel ankastre fırın için saat ayarlamayı göstereceğim sizler için arkadaşlar. Elektrik gidip geldikçe ayarını yapmanız gerekiyor. Biraz sıkıntılı. Şöyle ben buradan kılavuza da baktım. Sonunda yaptım ama. Şimdi şu şekilde mod tuşuna uzun basıyorsunuz. Şu çıktığında artı ve eksiye aynı anda basıyorsunuz. Yanıp sönüyor ortadaki nokta. Şu anda saati ben ayarlamıştım ama mesela 18:15 olsun. Fazla yaptınız diyelim. 18:12'ye geri dönüyorum. Tekrar moda bastığımda bu şekilde ayarlanmış oluyor. Gördüğünüz gibi saatimiz artık doğru. Bu şekilde ayarlıyoruz.